Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere pazar kahvaltısı için şöyle lorlu, kapya biberli ve yeşil biberli biber kavurması tarifim var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. 3-4 adet kapya biberi aldım ve bol suda yıkadım. Şöyle 4-5 adet de sarı dolmalık biber. Hepsini şu an doğruyorum. Şöyle şu baş kısımlarını alıyorum. Şöyle biraz iri iri doğruyorum. Şöyle kapya biberleri iri iri doğradım ve şimdi dolmalık sarı biberleri doğruyorum. Şöyle şunları alıyorum. Tekrar aynı şekilde ortadan bölüyorum. Şöyle iri iri doğruyorum. Biberleri doğradım. Şöyle bir tane tava aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Şöyle tereyağıyla ve sıvı yağ eridikten sonra şöyle içine biberlerimi boşaltıyorum ve kavuruyorum. Şöyle biberlerin üzerine bir çay kaşığı tuz serpiyorum. Tekrar kavuruyorum. Şöyle biberleri iyice kızarttıktan sonra şimdi üzerine 100 gram lor peynirini ekliyorum. Lor peyniri koydum ve karıştırdım. Şimdi şöyle 3 yemek kaşığı kadar yoğurt mayalamıştım ve yoğurduyla kaymağını beraber topladım. Şöyle 4 yemek kaşığı koydum ve karıştırıyorum. Şimdi sunum kabına alıyorum.
Biber kavurmayı sunum kabına aldım. Gerçekten lezzetli ve harika bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Pazar kahvaltısı için harika fikir. Hem sağlıklı hem ekmeğinizi bandıra bandıra yiyebileceğiniz bir tarif. Ve umarım beğendiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.